Fenerbahçe'nin Lazio'nun Fas asıllı Fransız orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi ile anlaştığı iddia edildi. İddialara göre Sarı Lacivertliler, İtalyan ekibine 28 milyon euro artı 2 milyon euro bonus ödeyerek 30 milyon euroya kulüp için tarihi bir rekor kırarak transferi tamamlayacak. Sky Sport'a göre Fenerbahçe ile Lazio, Guendouzi için anlaştı. Ancak dün akşam Fiorentina maçının kadrosuna alınan Faslı ancak pazar akşamı Verona maçında da oynadıktan sonra imzayı atacak. İstatistiksel değerlendirmesi, istatistik veri tabanı Compersinator'ın paylaştığın detaylı verilere göre Matteo Guendouzi, Fred, Gabriel Sara, İlkay Gündoğan, Edson Alvarez ve Lucas Torreira ile kıyaslandığında dengeleyici ve modern bir 8 numara olarak öne çıkıyor. 6 oyuncunun KARŞILAŞTIRMALASI, işte Compersinator istatistikleri, Matteo Guendouzi, Fred, Gabriel Sara, İlkay Gündoğan, Edson Alvarez, Lucas Torreira şut pası, 0. 93, 1. 17 Şubat 62, 1.34, 0.59, 0.65 başarılı dribling, 0.68, 0. 8 Ocak 63, 0. 49 bölü 0. 59, 0.26 rakip driplinglere karşı top kazanım, 0. 8 Ocak 87, 0.77, 0.73, 0. 95 bölü 0. 52 rupi araya girme, 0.81, 0. 24 Ocak 99, 0.49, 0.95, 52 Payısa top kazanım, 2. 61 bölü 3. 25 Mart 34, 3.17, 4. 4 Nisan 32 3. Bölgeye isabetli pas ve yüzdesi, 5.6, %81, 7.58, %75. 65, %79, 6.46, %93, 5.94, %66, 7.26, %83. Yerde kazanılan ikili mücadele, 4. 54, %59, 6.04, %56, 5.18, %49, 4.27, %51, 6.42, %54, 4.12, %61, ideal oyun kurucu özelliği yok. Guendouzi, hücum organizasyonlarında istikrarlı bir grafik çizse de oyun kurucu özelliklerinde bazı rakiplerinin gerisinde. Guendouzi şut pasında, 0.93, Gabriel Sara, 2.17 ve Fred'in, 1.62, oldukça gerisinde.
Ancak savunma ağırlıklı profiller olan Alvarez, 0.59 ve Torreira'dan, 0.65, daha üretken. İlkay ile kafa kafaya gidebiliyor. Başarılı dribling konusunda 1.08 ile zirvede olan Sara'nın ardından Guendouzi, 0.68, Fred, 0.63 ve Alvarez, 0.59 gibi isimleri geride bırakıyor. Guendouzi, pas yüzdelerinde İlkay Gündoğan ile yarışıyor. Üçüncü bölgeye isabetli pas konusunda Guendouzi %81 isabet oranıyla oynuyor. Bu oran, İlkay Gündoğan, %93 ve Torreira, %83 ile birlikte grubun iyiler arasına sokuyor. Fred, 7.58, sayısal olarak daha fazla riskli pas denerken, Guendouzi, 5.6, daha kontrollü ve isabetli bir oyun tercih ediyor. İkili mücadele kazanma uzmanı, Guendouzi'nin en güçlü olduğu alanlardan biri de girdiği mücadeleleri kazanma verimliliği. Guendouzi, %59'luk başarılı ikili mücadele kazanma oranıyla rakipleri arasında en iyi olan Torreira, %61, ile neredeyse aynı seviyede. Fred, %56 ve Sara, %49 gibi isimlere karşı bu alanda net bir üstünlük kuruyor. 2. 61 lig top kazanım verisiyle, Torreira, 4.32 ve Alvarez, 4.04 gibi ön libero görevindeki oyuncuların gerisinde kalsa da, bir box-to-box oyuncusu için ideal bir defansif katkı sunuyor.